Sevgili kanal izleyicilerimiz, YouTube'da bizi izlemeye devam edin. E, bugün Tuna ile Yollarda yeni programımız. İlk olarak Yeniköy'deyiz. Yeniköy'ün altında Deliktaş'tayız. Yanımızda Mustafa Yaman var. Deliktaş hakkında bize bilgiler verecek. Ne zaman kuruldu? Mustafa Bey'den bilgiler alalım.
Çok değerli gönül dostlarım, ben bin dokuz yüz altmış iki doğumlu, Merkez Yeniköy'deyim, karşı köyden. Burada bin dokuz yüz yetmiş sekiz seksen altı kadar tuğla kestim ben burada. Buraya çok turistler gelirdi. Buraya babamın, dedemin anlaşması, buraya köprücükle Yeniköy, ortak mera bura. Frikya'dan kalmış bura. Ee, burada yukarıda mağara var. Yukarıda Frikya zamanında ekmek yapılanmış.
Abi ekmek köy ekmeği.
Evet, zamanki imkanla tabi odunla yapıyorlar. Yukarıda fırınlar var burada.
Evet.
Frikya zamanında fırınlar var. Evet, bu bin iki yüz doksan dokuzda Osmanlı İmparatorluğu kurulduğunda sonra kere buraya e, kaç senesinde fethettiler bilmiyorum.
Evet.
Bunun işesini anladım ben. Buraya e, Frikya'dan alınmış.
Bir şey.
Evet, burada Frikya varmışmış.
Bunu normalde
Bence Frikya'dan.
Yalnız şunu söyleyeyim.
Bence Frikya'dan <laughs> alındı.
Ben, ben burada gece saat on ikide burada tuğla keserken bir gün bir patlama oldu yukarıda. Adama demişler ki dört beş kişi toplaşmış. Yukarıda demişler tam muska var burada, muska. Muskanın olduğu yerin altında altın var demişler. Bak gördük adamlar kaçtılar buradan.
Şöyle düzeltme yapalım hocam.
Hiçbir şey yok halbuki.
Hocam Friklerden almamışlar. Frikler hiç savaşmadık. Frikler değişik medeniyet. Ya iki bin yıl önce yaşamış medeniyet.
Evet.
biz Eskişehir Afyon'da diyebiliyoruz.
Evet. Ya Bizans aslında Bizans. Yani sonuna kadar Bizans'tan gelmiş buraya.
Yani Osman ne zaman almış burayı hocam?
Şey zamanda Orhan Ali, Orhan Gazi.
Tamam.
Aynı onlar uzantılar, onlar akraba yani.
Afyon Eskişehir'de.
O Afyon Eskişehir arasında hep akraba Frikler.
Hocam Afyon'daki, e, Eskişehir'deki o Friklerdeki o şeyler, mezarlar falan var. Neden buraya da yapmışlar bunu? Oraya yapmamışlar.
Ya bunların içinde de var Ömer Bey de. Ömer Bey mahallesinin orada Frikler mezarlıkları var. Biz oraya çöp dökerdik belediye çalışırken.
Evet.
Taştan mezarlıkları var Frikler. Burada da yaşamışlar Frikler. Ya o zamanlar bilmiyorum altın yokmuş. Nerede altın o zamanlar ya? O taşın, taşın içine mezar diyorlar. O bunlar şefir, şefirlikten Fatih neyse gali. Bunlar mezar diyorlar buraya, Frik mezarı.
Değerli hocam Mustafa Yaman'dan bilgileri aldık.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Yalnız şunu söyleyeyim. Burada çok hazine var diyorlar ya. Bir gün bir makine tuttular. Ben geldim kazma kürek tuğla keserken.
Ya makine karıştırma.
Bir metre kazdık. Bir öküz nalı çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Hazine mazine yok burada.
Allah bereket versin.
Evet, burada oturuyorum ben. Yeniköylü, Merkez Yeniköy'den. Evet, sekiz sene burada tuğla kestim ben.
Evet, çok turist hiç buralar hazine ararlar, hiçbir şey çıkmadı buralardan. Bir defa ben şahit oldum. Öküzün alı çıktı. Bir metre öttü, şey vardı, alet vardı, öttü. Bir metre kazık baktık, bir şey çıkmadı. Bir şey yok buralarda. Sevgiler, selamlar bütün gönül dostlarımıza. Deliktaş'tan.
Halilere, Velilere.
Evet. Aslında Ege'nin en güzel yeri bu Deliktaş. Bütün turistlere davet ediyorum. Gelsinler, görsünler burayı. Ege'nin en güzel yeri burası.
Teşekkürler hocam.
Kütahya. Tavşanlı sevgiler, selamlar bütün gönül dostlarıma.
Evet, Tuna ile Yollarda programımız devam ediyor. Şu anda Balıkesir, Tavşanlı Balıkesir arası duble yol çalışmaları devam ediyor. Yol çalışmalarından kısa bir kesit sizlere. Değerli YouTube kanalı izleyicilerimiz, şu anda yollardayız. Neredeyiz? Ballı Saray'dayız. Ballı Saray'a geldik. Kime rastladık? Bünyamin abiye rastladık. Aile dostumuz bizim. Çok sevdiğimiz bir insan. Ne?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz beyler.
Bünyamin abicim nasılsınız?
Sağlığınıza bacım. Hoş geldin.
Ballı Saray'dan geçerken yolda seni gördük. Bir bir duanızı alalım dedik Bünyamin abicim sizin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Evvelallah duam sizinle. Hadi buyurun yemek yemeye gideceğiz.
Allah razı olsun. Biz yolumuz var Bünyamin abicim.
Tamam efendim. Hürmetler.
Bünyamin abicim e, nüfusumuz ne kadar Ballı Saray'ın şu anda?
Vallahi iki yüzü geçik herhalde.
Ama yaşayan kimse on beş hane anca var diyorsun.
on beş tane anca var, anca var.
Herkes Bursa'da.
Evet, evet. Harmancık, Balısaray, Çakmak Köyü'nden Bünyamin Erim, Pala Bünyamin.
Pala Bünyamin.
Ha.
Bir de şey sorsana, buranın en meşhur gambur vardı, zurnacı.
Ha öldü o, öldü.
Evet, gambur vardı, zurnacı.
Zurnacı Gambur öldü. Sağ ol.
Hadi hayırlı günler.
Allah razı olsun. Hadi hürmetler.
Sen de git. Çıkarma. Şey gidiyor diye ben. Evet. Arkadaş vallahi sabahleyin sekizden beri burada araba bekliyorum ben. Konserim var benim. Dursunbey Suçuk'ta. Hep arabalara el kaldırıyorum, hiç duran yok. Kaldım ben burada, ne yapacağım bilmiyorum. Hiç tanıdık da yok.
Tuna abi biz, biz bu adam biz bu adamı almayalım.
Ha geldi, tanıdık geldi. En sonunda tanıdık geldi Niyazi.
Bu adam açık tuhaf bir insana benziyor, almayalım abi, sen boş ver.
Arkadaş.
Haydi.
Kimse de işte.
Peki.
Sevgili dostlar, şu anda e, Dursunbey yolundayız. Dursunbey yolunda köyün adı neydi lan?
Adı <laughs>
Hadi oraya. Biraz daha güneşe
Neredeyiz? Adıören'deyiz. Adıören'de Adıören'in kavunu meşhur. Adıören köyümüzün. Yakın, yanımızda iki tane Adıören arkadaşımız var. Ee, sevgili arkadaşlar, bu Adıören'in kavunun lezzeti nereden gelmekte?
Toprağımızdan, suyumuzdan, havasından.
Toprağın havasından değil mi?
Kaç lira kilosu?
Üç buçuk.
Evet.
Ben sana şunu soracağım. Ben sanatçıyım. Sesi açar mı bu? Ne özelliği var bunun? Ne faydası var?
Ya özellikleri var ama sesi bilmiyorum ki, açma herhalde.
Sesi açar mı?
İbrit kavun
<laughs>
Bu adam hem çalar hem söyler.
abi.
Evet. Bir faydası var mı yani?
Hibrit kavun. Yani kendi kavunumuz var bizim has.
Evet.
Onlar daha güzel mesela. Onlar daha şey etkili.
Kalın kabuklu değil mi o?
Ha, kalın kavun.
Dostum bir kesip de yiyebilir miyiz şeyden? Oğlum şeyi kaldı galler.
Yiyebiliriz tabii.
Heh.
Buyur abi.
Evet.
Kokusuyla, tadıyla, tadıyla
Evet.
Adören kavunu.
Adören kavunu.
Evet.
Dünyanın en tatlı kavunu yani bu Adoran. Bütün dostlarımıza tavsiye ederim.
Dursunbey'de birinci, Balıkesir'de.
Gelsinler Adoran'a, gelsinler kavun alsınlar.
Yerinden aslında ya.
Gerçekten dünyanın en lezzetli kavunu bu Adoran'da bulunmaktadır.
Ha, ha.
Evet.
Antep baklavası ne yapayım ben, ben bu kavunun yanında?
Vallahi böyle lezzetli şey görmedim ben, kavun görmedim.
Aynen. Sevgili YouTube izleyicilerimiz, şu anda Tuna ile Yollarda programımızda Dursunbey'deyiz.
Yok. Ayaklar hadi.
Dursunbey'de su çıktı da. Ee, yanımızda çok değerli bir insan, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız Dursunbey Sanayici İş Adamları Derneği Başkanı Orhan Turanlı var. Orhan kardeşim, öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Dursunbey hakkında ufak bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Öncelikle Dursunbey'e hoş geldiniz diyorum. Dursunbey, e, Güney Marmara'nın şirin, kendine özgü, yeşil bir memleketi. Dursunbey'in e, doğasıyla, yeraltı kaynaklarıyla bölgede nadir, özel bir yer. Ekonomik olarak da kereste üzerine, lokum üzerine e, ve ticari anlamda diğer ilçelerde fark atacak kendine özgü madencilik, yeraltı kaynaklarına sahip bir ilçemiz. Suçıktı özellikle diğer ilçelere bakıldığında nadir, ender bir, diğer ilçelerden de çevre illerden de buraya yaklaşık her yıl binlerce kişi akın etmekte. Dursunbey'e hoş geldiniz diyorum tekrar.
Orhan Bey, sizin faaliyetleriniz hakkında, derneğinizin faaliyetleri hakkında biraz kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Ben yak- Dursunbey'in her alanında, Dursunbey'in ekonomik her alanında üyelerimiz mevcut. Ekonomik faaliyetleri birlikte güçlü, daha güçlü şekilde yürütmek için böyle bir dernek kurulmuş.
Ali saçlar iyi mi? Saçlar iyi mi?
Biz de başkanlığını yürütmekteyiz.
Orhan Turanlı'ya çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza Mustafa Yaman'la bunu şey.
Evet.
Suçuk'tayız Dursunbey'de. Evet, bu Dursunbey türküsü olarak Dursun Bey'in hanları, şıngırdıyor şanları eserini okuyoruz.
Milletvekili adayı.
Bütün gönül dostlarımıza buradan sevgiler, selamlar diyoruz.
Abi. Sen de kalsın.
Dursun bin hanları şıngırdıyor çanları. Dursun bin hanları şıngırdıyor çanları.
Bizim için yapılmış Balıkesir damları. Bizim için yapılmış Balıkesir damları. Sevgiler, selamlar Dursunbey Suç'tan diyoruz. Bana ben, bana ben takip yaptın yani. Evet, şu an su çıktıyız. Alabalık tutuyoruz taze. Evet, e, bütün arkadaşlarımıza bu Dursunbey Suçlu'ya gelip alabalık yemelerini tavsiye ederiz. Sevgiler, selamlar bütün.
Mustafa'yı çek.
Kebap.
Evet sevgili e, YouTube izleyicilerimiz, şu anda Dursunbey Suçıktı'dayız. Suçıktı'nın işletmecisi Kadir Çoban abimiz yanımızda. Öncelikle Kadir abicim hayırlı işler.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Kadir abicim e, ne gibi yemeklerimiz var Suçıktı'da?
Balık var, köfte var, kavurma var. Balığımız kaşarlıdır. Ee, kılçığı alınmış bir şekilde, sunuma hazır şekilde. Herkesi bekleriz.
Herkesi Suçıktı'ya bekleriz. Kadir Çoban abimizin yanına.
Abi muhtarım beni de öğretiyor. Sen neden büyümedin onu sorabilir miyim?
Burada yapalım mı? İki kardeş en sonunda buluştular ya. Ya tatlıyı e, şu anda e, Dursunbey'de yol maceramız devam ediyor. Dursunbey'de değişik bir tat. Değişik bir lokantaya geldik. Şafak Yemek Salonu'na geldik. Buranın işletmeci arkadaşımız Serkan var. Bize tatlı ikram etti. E, tatlar için öncelikle çok teşekkür ediyoruz Serkan'a. Serkan'cığım şimdi yemek çeşitlerini tanıtır mıyız? Öncelikle şunu sorayım. Sizin burada kebabı yapılışı falan nasıldır? Kebabı özür dilerim.
Oğlak kebabı yapıyoruz. Kuzu kebabına göre daha hafif olur.
Evet.
Bizim yöresel bir tadımızdır. Ee, dede mesleği bizde. Severek yapıyoruz. Müşterilerimiz de severek yiyor. Haftada bir gün çıkartıyoruz. Ee,
İki tabak yedik. Yer olsun Tuna abiyle ikimiz bıkmadık. Hala da olsa yiyecektik yani kalmadığı için.
Afiyet şifa olsun efendim.
Usta e, bu civarda yani buraya yolunuz düşerse Dursunbey'e mutlaka Şafak Yemek Salonu'nda sizleri Oğlak tandır.
Oğlak kebap.
Oğlak tandır. Kuzuda karıştırıyorum ben gene de.
Evet.
<laughs> Serkan'cığım başka ne yemeklerimiz var?
Efendim şu an klasik yemeklerimiz var. Yani her lokantada bulabileceğiniz ama biz tabii kendi sevgimizi, kendi lezzetimizi katıyoruz. Ee, kuru fasulye, nohut. Ee, burada e, güvecimiz var, dana güveç. Köftemiz var, musakkamız var. Klasik yemeklerimiz var. Onun haricinde ızgaramız var. Pide çeşitlerimiz var. Yani bir e, yemek isteyip de aklınıza gelen herhangi bir şeyi burada bulabilirsiniz yani.
E, yok, tekrar söylüyorum. Dursunbey'e gelip de Şafak Yemek Salonu'nda yemek yemenizi tavsiye ederim.
Adres alsak? Ferah Mahallesi, Bağlar Arası Sokak, on sekiz. Dursunbey'in merkezine geldiklerinde en merkezi yerde bizim lokantamız var zaten. Şehitler Anıtı'nın karşı tarafında görürler zaten.
Adam cümbüşlü öttürüyor be.
Yok, çalar çalar. Çalar. Ali Zurna bile çalır ya bu Ali Zurna.
Ustası kim acaba?
Mustafa abi öğrettiydi bana.
Abi mi? Bir alkış ustası ya.
Öğrenmeler bunu öğretti. He.
Abi bunlar orada kaçta bir tane daha araba.